Dokuzuncu sınıflar hazır mısınız? Bugün birinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Tam Milli Eğitim ayarında güzel bir yazılı hazırladım. Eğer hazırsanız hadi gelin beraber yazılıdan yüz alalım. O halde gelin birinci soruyla yazılı çalışmamıza başlayalım. Birinci soruda bize tarih ile alakalı iki tane önemli söz söylemiş ve diyor ki bu sözlerden hareketle tarih öğrenmenin topluma sağladığı katkılar hakkında ne söylenebilir? Yorumlayınız demiş. Şimdi arkadaşlar bir kere cümleleri bir okuyalım. Tarih geçmişte yapılmış, şu an elimizde olan ve fakat istikbali gösteren bir dürbünmüş. İkinci söze bakalım. Tarih maziyi geleceğe taşır. Olaylar tekerrür zincirine bağlar durur. Yani tekrar eder. O halde tarih öğrendiğimiz zaman tarih bir kere geçmiş değil mi arkadaşlar? Geçmişte yaşanan olaylar değil mi? Evet. Peki hocam biz bunları öğrenince ne işimize yarayacak? Tabii ki de geçmişini bilmeyen geleceğini şekillendiremez. Biz geçmişi öğreneceğiz, geçmişten ders alacağız, geleceğimizi şekillendireceğiz. Geleceğimize bir dürbün olacak çünkü. O halde gelin cevaplarımızı bir yazalım. Şimdi tarih öğrenirsek geçmişe dair bir farkındalığa sahip oluruz. Yani geçmişi bir kere öğrenmiş oluruz. Geçmiş hakkında bir bilgi edinmiş oluruz. Aynı zamanda olayların süreçlerini, günümüzdeki yansımalarını daha iyi anlarız. Geçmişi öğrendiğimiz zaman günümüze olan yansımaları hakkında yorum yapabilmemiz inanılmaz kolay olur. Şimdi bir kere geçmişte ders alırsak geçmiş deneyimlerimizden yola çıkarak geleceğimizi şekillendirmemiz çok daha kolay olur. O zaman geçmişteki hatalardan ders alacağız ve geleceğimizi inşa edeceğiz. Toplumsal sorunların çözümünü kolaylaştıracağız. Bakın tarih sürekli tekerrür eder, tekrar eder. O zaman biz geçmişten ders alırsak geleceğimizi çok daha kolay bir şekilde inşa ederiz. Böylelikle birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda diyor ki, Neolitik bir yerleşim merkezinin özellikleri nelerdir? Üç tanesini yazın. Arkadaşlar insanlık tarihi Neolitik yaşama geçmesiyle birlikte artık ne yaptı? Artık üretici bir yaşama geçmeye başladı. Artık sadece tüketen bir toplum değil, üretmeye başlayan bir toplum haline geliyoruz. E bu dönemde artık köyler kuruluyor, kentler kuruluyor. Yani bir yerleşik hayatı görebiliyoruz biz burada. Aynı zamanda birçok hayvan türü ve bitki türü bu dönemde evcilleştirip kullanılmaya başlanıyor. Demek ki Neolitik yaşam ile birlikte e, hayvanları evcilleştirmişiz, bitkileri kullanmaya başlamışız, köyler, kentler kurmaya başlamışız ve tüketici toplumdan üretici topluma geçmeye başlamışız. Böylece ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk.
Şimdi de gelelim üçüncü sorumuza. Tarım devrimi insanlık tarihinde bir dönüm noktası olarak bilinir. Tarım devrimi ile birlikte eski çağ medeniyetlerinde ne gibi değişimler olmuştur? İki tanesini yazın. Şimdi arkadaşlar tarım devrimi ile birlikte insanlar artık ne yapıyor? Eskiden avcılık yapıyordu, toplayıcılık yapıyordu ama artık tarımsal bir üretime başladı. Artık bir tarlası var. O tarlasını ekiyor, biçiyor ve üretmeye başladı. O zaman artık yerleşik hayata geçmesi gerekiyor. Şimdi ben buraya tarlayı yaptıysam yarın göç edebilir miyim? Hayır. Çünkü tarlamın başında beklemem gerekiyor. E aynı zamanda üretim artmaya başlayacak. Üretilen bu ürünler farklı ülkelerle e, alım satım haline girecek. E, haliyle ticaret gelişmeye başlayacak. E, toprağa yerleşmeyle birlikte tarımda insana duyulan ihtiyaç da arttığı için nüfus artışları da bu dönemde yaşanmaya başlanacak ve avcılık ve toplayıcılık artık yerini neye bırakmış olacak? Tarıma bırakmış olacak. Eskiden avcılık toplayıcılık var, artık tarım var, artık şehirler kuruluyor, artık üretimler yapılıyor ve ticaret gelişiyor, nüfus artıyor. Böylelikle üçüncü sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim dördüncü sorumuza. Diyor ki Urartu kralları Hitit krallarına benzer şekilde Tanrı tarafından görevlendirildiklerine inanılır ve ülkeyi Tanrı adına yönetirlerdi. Kralların yaptıklarından dolayı Urartu devletinin baş tanrısı olan ve savaş tanrısı Haldi'ye karşı sorumlu olduklarını ve ona hesap vereceklerini kabul ederlerdi. Buna göre Urartu toplumunda kralların meşruiyetini pekiştirme unsurları nelerdir açıklayınız diyor. Yani arkadaşlar bize soruda şunu söylüyor. Urartu kralları gücünü neye dayandırmış? Arkadaşlar bu dönemdeki medeniyetlerin neredeyse tamamı gücünü Tanrı'ya dayandırmıştır. Bakın normalde desek ki ya ben e, kralım, her dediğimi yapın, çoğu dinlemeyebilir. Ama ben gücümü Tanrı'dan alıyorum dediği zaman tabii ki de Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak kabul edileceği için insanlar onun sözünü dinler, ona itimat eder. Bizdeki kut anlayışına benziyor değil mi? Bizde de hükümdar e, ülkeyi yönetme yetkisini gök tanrı tarafından almıştı. Dolayısıyla hükümdarın sözü Tanrı'nın sözü olarak kabul ediliyordu. O yüzden önemlidir arkadaşlar. Demek ki e, kralın gücü Tanrı'dan geliyormuş. Yani dinsel bir kaynağa dayanıyormuş arkadaşlar. O zaman Urartu toplumunda kralların meşruiyetini pekiştirmesindeki en önemli unsur Tanrı tarafından bu görevlendirme görevini almış olmasıydı. O yüzden Tanrı'nın emri olarak görüldüğü için sonsuz bir destek görmüşlerdir sürekli. E, videonun bu kısmını durdurup cevapları yazabilirsiniz arkadaşım. Dördüncü soruyu da tamamlamış olduk.
Ve şimdi de gelelim günün son sorusu olan beşinci sorumuza. Diyor ki ilk Türk devletlerinde Kağan'ın erkek çocuklarına tigin veya elik denilirdi. Tiginlere belli bir yaşa geldikten sonra bazı bölgelerin yönetimi verilirdi. Tiginlerin ataman, inal veya inanç gibi ünvanlara sahip kişiler yetiştirirdi. İlk Türk devletlerindeki bu uygulamanın temel amacı nedir yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar e, baktığınız zaman e, hükümdar çocuklarını ne yapmışlar? Çeşitli bölgelere göndermişler ve onlara yöneticilikler verilmişler. Bazı şehirlerin, bölgelerin yöneticilikleri çocuk yaştan itibaren verilmeye başlanılıyor. Ve yanlarına da öğretmenler vermişler. Ülke yönetiminde böyle tecrübeli insanlar vermişler. O halde amaç ne olabilir? Tabii ki de hükümdar çocuklarını devlet tecrübesiyle yetiştirmek, ileride hükümdar olduklarında ülkeyi kolay, tecrübeli bir şekilde yönetebilmeleri için bu tarz bir eğitim verilmiştir arkadaşlar. O zaman taht varislerinin yönetim tecrübesi kazanmalarını sağlamak en temel amaçmış. Böylelikle ülkeyi yönetebilecek bilgi ve beceri kazanmış olacaklardı. O yüzden tahta geçtiklerinde de ülkeyi çok daha rahat bir şekilde yönetebilecekler arkadaşlar. Kıymetli dostlarım, böylelikle yazılı çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Fatih Hocanıza destek olabilmek amacıyla videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu yazılı kağıdını indirmek isteyen arkadaşlar da açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak Word şeklinde bu dosyaları indirebilirler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sosyal Kale ile kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.